Demin bir chat ekranındayken PC dondu. Lan dedim ne oluyor amına koyayım? Şey olmuş. OBS kapanmış. Senin yorumu gördüm de anladım Ali. OBS kendi kendini kapatmış. Siktir git yat dedi herhalde. Aynı yerden mi devam ediyor yayın şu an? Yoksa kapat aç mı yaptınız ya? Aynı yerden devam etmiyordu sanmıyorum. Aynı yerden devam etmiyordu sanmıyorum. Şimdi şu ekranı vereyim. Yok, aynı yerden devam etmiyoruz zaten. İnternetim bitti sandım diyor. Lan Zeynep. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İnternet gitmedi. OBS programı var ya yayın yaptığımız. O bir anda kapandı böyle. PC dondu, garip bir şey oldu. Anlayamadık. Kral. Bir süpür yaptım hemen. <laughs> Ya Allah seni ya var ya. Da devam etseydi güzeldi. Ama benim şu an bilgisayarda gereksiz bir donma var. Olmaması lazım.
Bak eritiyor. Peki şu hareketi yer mi? Ver şuraya kalpleri be. Vermedi. Ama döndürebilir buradan. Belli olmaz bu ipnenin işi gücü. Böyle ufağa düşüp de çok döndüm ben. Kambersiz düğün olmaz gibi mi? Ben Turkcell'i ararım ya. Turkcell mi attın ne? Güzel. Bak döndürdü. Bir şans daha verdi. Harbiden 400x nasıl boşa gitti ya? Kötü olur. Oğlum bu hayat bana <laughs> böyle gülmedi diyorsun. Gören de var ya bana güldüğünü zannedecek bu konuda yani. Zeynep seni tanıdığım günden beri kazanamıyorum. Bütün uğursuzluğunu bulaştırdın bana. Oğlum biz burada yayın açıyoruz. Kumar oynamayın diye amına koyayım. Yani. Gel benle zaman harca. Sen ben yayındayken kumar oynayıp batıyorsun. Ben gideyim o zaman. Sana git diyemem. Ama diyor Allah çarpsın diyor. <laughs> Bedev şuraya gel gel. Devam et. Kalpler geldi mi peki yalandan? Yalandan kalp bekliyorum şekli. Ben Hako izleyerek bıraktım. Bak doğru söylüyor. Abi beni izleyip de kumarı bırakan sayısı beni izleyip de başlayandan daha fazla. Ağlatma Gülo, beni de ağlatacaksın.
Bir sıçrama daha yapması lazım şöyle 20-25. Ya Şarun senin şey neydi? Kullanıcı adı gittikten sonra sen değiştin ya. Harun. Harun hangi Harun ya? Yeşilay Hako. Ben 8. sınıfa kadar Yeşilay kulübüydüm ama. 8. sınıfta arkadaşlarım sigara içiyor diye onlarla konuşmuyordum. Ben nasıl çocuktum, ne hale geldim amına koyayım. Hayat çok zor oğlum. Nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Deli bu. Lisede sessiz miydin? İlkokulda ya aslında hiç sessiz değildim de. Efendiydim bir tık daha. Ama şeylik vardı ya. 8. sınıfta falan başladı böyle. İşte serseriliğe yakınlaşma yani. O gereksiz ego var ya. Ben bir şeyim kanıtlaması. Oo ben çok anlattım bunu oğlum ya. Hiç mi denk gelmediniz? Yoruldum bunu anlatmaktan. Benim kumar lisede başlamadı ya, yok. Ben üniversiteye kadar kumarla tek kumarım Knight Online'da upgrade yapmak. Burası güzel bir bu arada. Burası güzel. YB yakardım yani. Benim upgrade'im kumarım oydu. Anvil'de kumar yapardık işte. Onun dışında böyle normal kumar oynamazdım. Üniversiteden sonra böyle ufaktan iddia başladı. Oran yüksek muhabbetleri. Cadde Park diye bir site vardı ya. Bir ara uzmana da sponsordu. İlk sitem oydu. Caddebet mi? Cadde Park mı? Hadi. Caddebet ha. İlk sitem oydu. Cadde Pet Park değil. Caddebet. İlk üye olduğum site oydu. Hiç unutmam. İlk 125 katımı da o siteden aldım. Hadi burası güzel devam etsin.
Beti yükselttik mi ya? Mor geldi. Mavi geldi. Buraya devam etse güzel olur ama. Aa, etti. Üzüm arkası elma. Oo, ah, kalpte kaldı. Geliyordu az kala. 2.5'a çektik abi. Şaka mı oğlum bu oyun? Lan bet değiştirdik. Anana küfretmedik ya. Niye öyle dedin lan Rafa? Yeter ya. Gecelik son verelim abi. Dün kurtardık da bugün kurtarabilir miyiz ki? Motivasyon yok, batar, boş ver. Biz de ondan çıkmayacaktın. Biz de da çok oynadık be abi ama. Kayıp ne? Niye kayıp hep oluyor? Kayıp olmuyor hep ya. Dün artı kapattık. Yani artı da kapatıyoruz da son zamanlarda bir tık kayıplar fazlalaştı. Onu fark etmeye başladık yani. Maddi olarak etkisi baş <laughs> göstermeye başladı hafiften.
Eyvallah Samet. Sabaha kadar oynamayayım ya. Sıkıntı. Neyse ya, hiç yatırım yapmayacağım. Yapmayacağım. Eyvallah da valla yorgunum, yatmayacağım ya. Aynen aynen. Yatacağım abi. İyi geceler diliyorum hepinize. Öpüyorum. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sohbet, muhabbetle yayına eşlik ettiğiniz için yani. Güzel yayındı. Güzel sohbet muhabbet ettik. Kalabalık değildi. Yok yok atmam ya. Uykum var. Normalde yaparım da şu an atmam sanmıyorum. Hepinize iyi geceler. Allah'a emanet olun.